iki bin yirmi üç yılı bizler için aslında çok iyi başlamıştı. Fakat Şubat ayında olan, aslında bu hepimizi üzen Kahramanmaraş depremi, e, bizi de tüm ülke gibi ciddi anlamda yasa boğdu. Ve o günden itibaren, altı Şubat tarihinden itibaren hep beraber, e, o bölge için çalışmaya başladık. Ben de dün akşam Hatay'daydım. Dün gece geldim. E, o Hatay'da Kırıkhan'da bir çağrı merkezinin açılışını, temel atma törenindeydik. O bölgedeki istihdamın artması için. Aynı zamanda Turkcell Pasaj'da Gönül Bağı projemiz var biliyorsunuz. O bölgedeki satıcılara hiçbir kar amacı gütmeksizin destek oluyoruz. Satışlarını arttırmak, onların bir şekilde o bölgede hayatlarına devam etmesini sağlamak için. Dolayısıyla iki bin yirmi üç başlangıcı bizim için aslında satış olarak Ocak ayında çok iyi başlasa da Şubat ve sonrası için bambaşka bir dünya oldu. Şu anda bu yaraları sarmaya devam ediyoruz. Turkcell Pasaj'da da bir sürü yeniliği hayatımıza alıyoruz bu kapsamda. Ee, şu anda yakın zamanda ticari modellerimizi geliştirdik. Dikey pazar yeri biliyorsunuz Turkcell, Turkcell Pasaj ve elektronik dünyasında hayatına devam ediyor. Dolayısıyla bu tarafta, e, hem müşteriye ödeme alternatiflerini arttırdığımız hem de daha çok müşteriye ulaştığımız, içeride de bahsettiğim yapay zeka, e, ve teknolojiyi daha fazla kullanarak kişiselleştirilmiş teklifleri onların hayatına soktuğumuz ve müşteriye daha fazla zaman yarattığımız, onlara çok güzel deneyimler yaşattığımız bir yıl olarak devam edecek gibi duruyor. iki bin yirmi üç ve sonrası için de bizim için çok önemli. Turkcell Pasaj bir ekosistem markası aslında ve hem bir eticaret sitesi hem de Turkcell'in diğer markalarına hizmet eden bir platform. Dolayısıyla bu hizmet etme hikayesi önümüzdeki dönemlerde de devam edecek. Bugün Paycell'in ya da Finansell'in diğer grup şirketlerinin yaptığı herhangi bir uygulamayı önce Turkcell Pasaj'da deniyoruz biz. Orada eğer başarılı olursa sonrasında bütün dünyaya o, e, ürünü ya da servisi açıyoruz. Turkcell Pasaj bu dünyaya devam edecek. Fakat bunları yaparken en önemli önceliği premium marka algısı olma hikayesi olacak. Turkcell Pasaj deneyim anlamında müşteriye fark yaratmanın çok önemli olduğu bir platform. Ben önümüzdeki dönem pazar yerlerinin de müşteriye deneyim yaratma anlamında çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla pazar yeri var ve yaptığımız işler hep fiyat indirme üzerine oluyor. Fakat fiyat indirme politikası bir yerden sonra az önce de bahsettiğim hacim ekonomisinin karlılık ekonomisine dönmesi sebebiyle tercih edilmeyecek. Müşteri de deneyimi ön planda tutacağı için Turkcell Pasaj'da deneyimi ön planda tutacak ve iki bin yirmi üç bizim için ve sonrası hem deneyimin hem de premium müşteri algısının ön planda olduğu bir dönem olacak diye düşünüyorum. Çok yeni başladı ama içeride ilk dinlediğim seansta da, e, inanılmaz şeyler. Yani bir, e, bütün herkesin aynı yerde olması ve hizalanması çok kıymetli. İki, yeni teknolojilerin hayatımıza neler katacağıyla alakalı, e, etkileyici önerilerin olması, inovatif önerilerin çıkması çok kıymetli. Bundan sonraki seanslarda da ben çok kıymetli şeylerin duyulacağını düşünüyorum. O yüzden bizim için, e, çok değerli bir etkinlik. İnşallah sonrasında da aynı şekilde, e, iyi şekilde devam eder.